Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Nvidia GeForce R T X dört bin ailesinden M S I GeForce R T X dört bin yetmiş Ti Gaming X Trio ekran kartı bulunuyor. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor, beraberinde getirdiği teknolojiler neler ve oyunlardaki performans nasıl? Gelin bunlara birlikte bir göz atalım. Hadi o zaman videomuza geç yapalım. M S I GeForce R T X dört bin yetmiş Ti Gaming X Trio ekran kartımızı kutusundan çıkardık. Görmüş olduğunuz gibi yanında devasa bir şekilde duruyor. Bu kartımızı kutusunun içerisinde neler var diyecek olursanız da kendisinin dışında bir adet G P U destek braketi ve onun yanında da A T X adaptör çıkıyor. Bu adaptörde ne işe yarıyor derseniz de eski tip bir güç kaynağı kullanıyorsanız bundaki P C I güç girişlerini dönüştürücü ile birlikte bundaki A T X üç sıfır güç girişine bağlamanızı sağlıyor. Yani yeni bir güç kaynağına sahipsiniz, zaten o kablo tipi direkt olarak yeni güç kaynağınızla beraberinde geliyor. Bu ekran kartının tasarımına geçmeden önce biraz da hikayesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü olaylı bir ekran kartı olarak bu piyasaya sunuldu. Yani kartın ilk tanıtıldığı gün R T X dört bin seksen modelinde bir on altı gigabaytlık bir de on iki gigabaytlık versiyonlar tanıtılmıştı. Bu on iki gigabaytlık versiyon performans anlamında çok fazla bir kırpılmaya uğradığı için o on altılık versiyona göre daha düşük bir yerde kendisini konumlandırıyordu. Bu yüzden de birçok kişiden tepki aldı. Nvidia da bu tepkileri hemen kendisine feedback olarak alıp ne yaptı? Bu on iki gigabaytlık versiyonu dört bin yetmiş Ti olarak pazara sundu. E, bu performans kırpılmasındaki ne gibi etkileri olmuş? Bunları zaten kendi oyun testlerimizde de gördük. Onun dışında bunu nasıl başarmış? Çünkü biliyorsunuz ki burada kendisinin on altıdan on iki gigabayta düşerken bellek band genişliği gibi değerleri azaldı. yüz doksan iki bite düştü. Ona ek olarak işte buradaki kendisinin içeriğindeki C U D A çekirdekleri, Tensor Ray Tracing çekirdeklerinde azalmalar oldu. Ancak en büyük oradaki farkı hissedebileceğimiz kısım dört K oyun oynarken buradaki bellek band genişliği daha dar bir şekilde olduğu için orada performans anlamında bir kayıp yaşanıyordu. Bu da hani dört bin seksen on altılık versiyondaki o aradaki farkı hissettiriyordu. D L S S üç sıfır gibi bir teknolojiyle beraber bu kartın oradaki performansı bir anda yükselebiliyor. Ayrıyeten Frame Generation özelliğini de aktif ettiğinizde neredeyse ilk halinden iki katı fazla bir şekilde F P S değerleri kullanıcısına sunabiliyor. E, bu sayede zaten teknolojileriyle fark yaratıyor Nvidia bu kartta. Yani evet, performans alanında bir kırpılmış kart olmasına rağmen Beraberine getirilen teknolojilerle birlikte bu aradaki açığı kapatabiliyor. Peki bu kartta bu kadar kırpılmayı Nvidia nasıl başarmış? İşte bunu yaparken de içeriğindeki bellekleri azaltarak, bu bellekleri azalttığı için de ne oluyor? Hem kendisi on altıdan on ikiye düşüyor. Ayrıyeten de her belleğin kaplamış olduğu o bant genişliğinden dolayı da kendisinin o yüz doksan iki bite doğru bir düşüş gerçekleşiyor. E bunların hepsi de birbiriyle böyle bir kırpılma sonucunda performans anlamında dört bin seksen on altının daha altında kalabiliyor. E bu kart dört bin yetmiş Ti olarak da sunulduğu için de şimdi kendisinin şu bu incelemeyi yayınladığımda zaten dört bin yetmiş de piyasaya sunuldu. E, dört bin yetmişin özelliklerine baktığımızda da birbirlerine yine çok yakınlar. Bellek bant genişliği olarak baktığımızda burada ikisi de yüz doksan iki bit. Ancak hani aralarında yine tensör çekirdekleri, C U D A çekirdekleri, ray tracing çekirdekleri fark ediyor. dört bin yetmiş Ti orada yine bunun üstünde. Ancak hani ikisi de on iki gigabayt, ikisinin de bellek bant genişlikleri aynı olduğu için işte burada da hep Nvidia'nın beraberine getirmiş olduğu teknolojiler fark yaratıyor. Ayrıyeten bu daha yeni bir teknoloji olan Frame Generation'la uyumlu oyunlarda gerçekten F P S olarak çok ciddi bir artış sağlanıyor. E bunun yanında Ray Tracing'de ar-, artık biz biraz daha seviye atlandı. Bizim Ray Tracing'imiz ne yapıyordu? Işın izleme teknolojisine sahipti. Bu ışın izleme teknolojisiyle birlikte kendisi bir ışığı kaynağından işte köküne kadar tamamen takip ederek o şekilde simüle ediyordu. Yani bir ışığın kaynağından gelişine göre ha buraya yayılır, buraya yayılır, bu buraya yayılır gibi. Ancak yeni bir yol izleme yöntemiyle bu path tracing modunda ne yapıyor? Işıklar random bir şekilde, yani rastgele bir şekilde saçılıyor ve rastgele saçılma esnasında buradaki o ışınların çarpmış olduğu objeler, materyallerdeki bıraktığı etki simüle ediliyor. Böylelikle daha gerçekçi görüntüler elde edilebiliyor. E bunda oyunlardaki etkisinde ne oluyor? Siz oyundaki görmüş olduğunuz cisimlerde, objelerde o yansımalar, o görmüş olduğunuz gerçekçilik daha da artırılmış oluyor. E bunun için de daha geniş bir simülasyona ihtiyaç olduğu için bunda Nvidia diyor ki dört bin yetmiş Ti ve üstündeki ekran kartlarımda bu özellik iyi bir şekilde çalışıyor diyor. Hani minimum gereksinim olarak. O yüzden de yani dört bin yetmiş Ti'nin bu özelliği destekliyor olması yani gerçekten hani grafik anlamında da biraz daha seviyeyi yükseğe taşıyor. Bunu biz Cyberpunk oyununda denedik. Mesela şu an sizler de detaylarda görüyorsunuz. Cyberpunk oyununda örnek veriyorum bir Ray Tracing Ultra halindeki vermiş olduğu F P S değeri ve görüntüyü şu anda ekranda görüyorsunuz. Ve yanında Ray Tracing Overdrive'ı aktif ettiğimizde burada Ray Tracing Overdrive'da görüntü daha da yükseldiği için ne oluyor? Sizin görmüş olduğunuz grafik kalitesi artıyor. Ancak bunun yanında sizin yüksek bir F P S değeri de almanız lazım, değil mi? Hemen burada D L S S Quality'yi aktif ettiğimizde ne oldu? F P S'te bir artış sağlandı. E bu artış gerçekten gözle görülür şekilde burada fark ettiriyor. E bunun yanında bu farkı biraz daha oynanabilir hale getirebilmek için Frame Generation aktif hale getirdiğinizde ne oluyor?
İlk baştaki haline göre neredeyse iki kat daha fazla bir F P S alıyorsunuz ve bunun yanında yüksek görüntü kalitesinde oynuyorsunuz oyunu. Yani bu Ray Tracing'in daha seviye atlamış halini dört bin yetmiş Ti'de de görüyor olmak güzel, sevindirici ve bunun yanında hani kartın teknolojilerinin gerçekten gözle görülür bir şekilde etkili olması da kullanıcıyı satın alacak kişileri bu üst seviye R T X dört bin ailesine geçmeyi düşünen kullanıcılar için de gerçekten çok cezbedici bir teknoloji. Bu yüzden ben Nvidia'yı bu konuda rakipsiz görüyorum. M S I GeForce R T X dört bin yetmiş Ti Gaming X Trio ekran kartımızın tasarımına şöyle bir yakından baktığımızda, evet yani görmüş olduğunuz gibi üçlü bir fan dizilimine sahip, yani soğutma anlamında gerçekten çok serin çalışan bir ekran kartı olmuş. Yani oldukça bu kartı soğutmaya önem gösteriyor. Şöyle karşı taraftan baktığınızda yani buradaki üçlü fan sistemine üçlü bir burada çizgi şeklinde R G B aydınlatmaya eşlik ediyor. Yine kendisinin duruşu olarak da kaslı ve heybetli bir duruşa sahip. Buradaki diagonal, buradaki çizgilerle birlikte kendisi gerçekten güçlü bir hatta sahip. Yani tasarım anlamında benim beğendiğim bir ekran kartı bu Gaming X Trio hali. Buradaki fanlarımız yine M S I bu ka-, fanları da yenilemiş. Fanların dönüşlerinde hem açısal olarak bir güncelleme yapmış hem de bu fanlardaki Zero Frozr özelliğiyle birlikte örnek veriyorum belli bir sıcaklığın üstüne çıkmadığında fanlar kendini durdurabiliyor. E bu sayede de fanlar boştayken ne yapıyor? Dönmüyor, ses yapmıyor. Sessiz ve serin bir ekran kartı bizleri burada karşılıyor. Her bir fan üzerinde M S I logosunu görüyoruz. Ka-, karşıdan baktığımızda bu şekilde. Yine şu şekilde baktığımızda M S I logosunu, GeForce R T X yazılarını görüyoruz. Yine R G B aydınlatmalar buralara da kadar da geliyor. Ve burada dikkat çekmek istediğim bir konu da şu. Şimdi bizim ekran kartımızın burada P C B'sine baktığımızda kartın neredeyse bu, bu hizasına kadar geliyor. Yani bundan sonrası yine soğutmaya ayrılmış. Yani bu da bize şunu ifade ediyor. Bu kartın P C B'si yani neredeyse iki fanlık bir P C B'ye müsaitlik bir ekran kartı. Üçüncü fanla birlikte ne oluyor? Ben bu kartın daha serin çalışmasını istiyorum diyor M S I. Çünkü güçlü bir kart ve üst seviye bir karttaki bu üst seviye performansı da alırken kartın ısınmasını istemezsiniz. Yine buradaki soğutma bloklarındaki soğutma borularını görebiliyorsunuz. Gerçekten burada işini çok ciddi tutmuş M S I ve her yanında bir soğutma anlamında parça görüyor olmak insanın içini bir ferahlatıyor. Yine bu yan tarafında A T X üç nokta sıfır güç girişini görüyoruz. Bunu bağlarken şahsen benim kullanmış olduğum kasada eski bir güç kaynağı vardı. Bu eski güç kaynağındaki bu girişe ne oluyor? Kutusunun içerisinden çıkan o A T X adaptörünü kendi güç kaynağımdaki P C I kablolarını birleştirerek içerisindeki kutusundan çıkandaki A T X adaptörde iki tane sekiz pinli buradaki kabloyu takıyorsunuz ve artık A T X adaptörünü bağladığınızda buradan tüm gücü Bu güç kaynağından elde edebiliyorsunuz. Yuvalarında da üç tane display portu, bir adet de H D M I portuna sahip. Kendisi kasadaki yer kaplaması olarak da üç tane slotu burada sökmeniz gerekiyor kasanızdaki. Yani neredeyse üç buçuklukta diyebiliriz. Yine anakartınızdaki P C I yuvasında konumlandırılmasına göre de yani üç tane yeri kapladığı için gayet ideal bir yere sahip. Dilerseniz bu kartı takarken o G P U destek bracket'ını da kasanızda kullanabiliyorsunuz. Ayrıca tasarımda bir dikkat çeken yapı da burada üzerinde çift BIOS switch'i yer alıyor. Silent ve Gaming olarak. Silent modunda daha sessiz bir modda çalışıyor. Yani fanların R P M'leri orada değişebiliyor. Gaming modunda ise biraz daha sesli çalışabiliyor. Ancak bu da performansını etki ediyor. Yani buradaki ikisinin farkı olarak baktığımızda, yani ben ses olarak dikkat ettiğimde gerçekten ses olarak pek bir fark etmiyor. Zaten hani kasanızın içinde duran bir kart olduğu için uzay montajda bile bu kart yüksek sıcaklara çıkmadığı için fanların o kadar yüksek seviyelerde, yüksek fan R P M'lerinde çalışmasına gerek kalmıyor. Bu yüzden hani gaming modunda da kullansanız da yine o sessiz bir kullanımı elde edebiliyorsunuz. Arka backplate'inde de metal bir backplate tercih edilmiş ve M S I'nin buradaki backplate'lerin ben tasarımlarını beğeniyorum. Hem hani bundaki sağlamlık olarak gayet güzel. Yine havalandırma çıkışı için burada bir adet boşluk bırakılmış. M S I'nin ejderha logosunu ve GeForce R T X yazılarını görüyoruz. Onun da ek olarak da yine bu taraftan önden de duruşu bu şekilde. Evet, kartımızın tasarımında biraz da boyutlarından bahsetmek istiyorum. Kartın boyutlarına baktığımızda üç yüz otuz yedi milimetre uzunluğa, yüz kırk milimetre genişliğe ve altmış iki milimetre de kalınlığa sahip. Kendisi R G B detaylarla da donatılmış. Bu R G B detaylarını M S I Center yazılımı üzerinden Mystic Light uygulamasından değiştirebiliyorsunuz. Diğer parçalarınızla senkronize bir şekilde çalışmasını da burada kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Kişiselleştirilebiliyor olması güzel. Her şey M S I Center yazılımı üzerinden yapılabiliyor. Bu yönleriyle beğendiğim bir özelliği. Yine tasarımından sonra kendisinin teknik detaylarına geçiş yapmak istiyorum. Çünkü teknik detayları önemli bu kartın. Biliyorsunuz ki hikayesini de anlatmış olduğum gibi biraz olaylı bir ekran kartı bu. Evet, dört bin yetmiş Ti on iki gigabayt G D D R altı X bellekleriyle geliyor. Bu belleklerimiz yirmi bir gigabaytlık bir bellek hızına sahip ve A D yüz dört G P U'sunu kullanıyor. Bu A D yüz dört G P U'su da T S M C tarafından beş nanometrelik bir tek üretim sürecinden geçirilmiş. Bu bazı yerlerde dört nanometre diye yazıyor ancak bu o dört N kısmı T S M C dört N diye yazıyor. Buradaki dört nanometrelik bir üretim sürecinden geçtiği anlamına gelmiyor. O kendi içerisindeki FinFET'lerin, e, çalışma mantığını belirten bir özellik. Ancak üretim süreci olarak, teknolojisi olarak da beş nanometrelik bir G P U.
Bu G P U ne oldu? Nvidia burada ne yaptı? dört bin seksende on altı gigabayttan on iki gigabayta düşürdü. E, bu A D yüz dört G P U'sunu şöyle düşünecek olursanız bellek içinde bellekler var gibi düşünün. Yani bir mekan düşünün, içerisinde odacıklar var. Bunun içerisinde önceden sekiz tane bellek varken dört bin seksenin on altılığında bu on ikilikte altı tane bulunuyor. Ve bu, bu da ne oluyor? on iki gigabayta tekabül ediyor. Bu on iki gigabaytlık bellekler de her biri otuz iki bit bellek bant genişliğine sahip olduğu için de otuz iki çarpı altıdan yüz doksan iki bitlik bir bellek bant genişliğine sahip bu ekran kartımız. Yani matematiksel ifadesi bu şekilde. Hani bazıları da şu soru, ifa-, soru işareti olabilir. İşte hani dört bin seksen on altılığında iki yüz elli altı bit bellek bant genişliği, işte onda nasıl oluyor vesaire gibi. İşte burada Nvidia o kırpmalar sonucunda belleklerdeki o bant genişliği azalıyor. Ancak bu bellek bant genişliği performansını kötü yönde etkilemesin. dört K'da bu kart fazla sıkıntı çekmesin, işte bin dört yüz kırk P'de de her zaman iyi bir performans verebilsin diye L iki ön belleğini, buradaki L iki cache'ini iyi bir seviyede tutmuş. L iki cache tarafında da kırk sekiz megabaytlık bir ön belleğe sahip. Kendisinin içeriğinde yedi bin altı yüz seksen C U D A çekirdeği, iki yüz kırk tensör çekirdeği ve altmışta ray tracing çekirdekleri bulunuyor. M S I GeForce R T X dört bin yetmiş Ti Gaming X Trio ekran kartımızın clock hızlarına baktığımızda burada base clock hızı iki bin üç yüz on megahertz. Yani boost hızında ise bu da iki bin yedi yüz kırk beş megahertz'e çıkıyor. M S I Center yazılımı üzerinden Extreme Performance modunu aktif ettiğinizde de bu değer iki bin yedi yüz altmış megahertz'e çıkıyor. E, kendisini karşılaştırdığımızda da Founders Edition modelinde iki bin altı yüz on megahertz'lik bir boost hızına sahip. Yani kendisinin Nvidia'nın çıkarmış olduğu Founders Edition'a göre yüz otuz beş megahertz daha fazla bir clock hızına da sahip bir ekran kartı. Evet, teknik tarafta buradaki özellikleri bunlarla bitmiyor. Çünkü kendisinin içindeki teknolojileri de çok önemli. Yani ben bunu başta da anlattım ancak buradaki tensör çekirdekleri, ray tracing çekirdekleri daha yeni bir nesille geldiği için daha yeni teknolojileri beraberine getiriyor. Yani D L S S üç sıfır. Bu D L S S üç sıfır ile birlikte destekleyen oyunlarda bizler hani şu testlerimizde de D L S S Quality modunda test ettik. Gerçekten o D L S S'in farkını oyunlarda hissedebiliyorsunuz. Yani çoğu oyunda bu kartta dört K'da altmış F P S'in üstünde bir değer almak istiyorsanız D L S S açtığınızda bu sorunu direkt çözebiliyor. Eğer Frame Generation özelliğini de destekliyorsa ne oluyor? Frame Generation ile birlikte daha da bir üst seviyeye atlayabiliyor. Ray Tracing özelliğinde ne oldu? Işın izleme yöntemi. Daha gerçekçi görüntüler elde edebiliyorsunuz. Daha geniş bir simülasyonla birlikte bu güçlü G P U'yu ne yapıyor? O simülasyonla birlikte görüntüyü daha da gerçekçi bir hale getiriyor. Bu yüzden bu teknolojilerin yanında güzel. E, ayrıca A V bir kodek desteğine sahip. Bu da daha düşük band genişliğinde sizler daha net yayınlar yapabiliyorsunuz. E, yanında bunun NVENC kodekleme sistemiyle birlikte render alırken vesaire buradaki sizin tüm işlemlerinizi hızlandırabiliyor. Bu yönleriyle de kart gerçekten kullanıcısını cezbedebiliyor. E, ben bu yönleriyle kartı çok beğendim. E, kartı biraz da konumlandırdığımız yere baktığımızda evet dört bin seksenin on altılık versiyonuna göre daha düşük, ancak kendisinin vermiş olduğu performans hala kullanıcısının üst seviyedeki performansını tatmin edebilecek düzeyde. Yani burada evet diyebilirsiniz üç bin doksan Ti modeli var, onu tercih edebilirim. İşte onun buradaki bellek bant genişliği daha yüksek vesaire. Ancak D L S S üç sıfır gibi teknolojiler, Frame Generation gibi özellikleri aktif ettiğinizde performans anlamında bu kart hepsini geride bırakabiliyor. Şimdi gelin bizim kurmuş olduğumuz test sistemimizde bu ekran kartını takalım ve oyunlarda ne gibi bir F P S değerleri ve sıcaklıklar almışız. Gelin bunlara birlikte bir göz atalım. Oyun testlerimize başladığımızda ilk olarak Witcher üç Wild Hunt oyununa başlamak istiyorum. Ray Tracing açık, D L S S Quality'de bu oyunda iki K görüntü kalitesinde ortalama yüz on ila yüz yirmi F P S değerleri arasında bir F P S sonucu aldık iki K görüntü kalitesinde. Bunu dört K'ya yükselttiğimizde burada ortalama F P S değerimizin seksen beş ila doksan F P S arasında gezindiğini görüyoruz. Sıcaklık da altmış sekiz derecelerden yetmiş üç derecelere doğru da bir artış oldu iki K'dan dört K'ya geçtiğimizde. Ardından Red Dead Redemption iki oyununda ultra ayarlarda D L S S Quality'de hem iki K hem de dört K'da burada benchmark'ımızı gerçekleştirdik. iki K görüntü kalitesinde burada yüz elli ila yüz altmış F P S arasında bir sonuç alırken dört K'da ise ortalama F P S'imizin yüz F P S'lerde olduğunu görüyoruz. Sıcaklık olarak da iki K'da altmış sekiz derecelerde geziniyordu. dört K yükselttiğimizde de burada yetmiş iki derecelere çıktı. Yani iki taraftan da bu oyunu hem iki K'da hem de dört K'da rahatça oynayabilmek bu oyunda da gayet kolay. Bundan sonrasında, bundan sonrasında Forza Horizon beş oyununda Extreme ayarlarda D L S S Quality açık iken iki K ve dört K görüntü ayarlarında iki K'da genelde yüz altmış sekiz ila yüz yetmiş beş F P S değerleri arasında gezindi. Sıcaklığımız ise altmış ila altmış üç dereceler arasındaydı. Yani oldukça serin bir şekilde çalışıyordu. dört K görüntü kalitesinde ise burada daha çok yüz on ila yüz on beş F P S'ler arasında gezindiğini görmeniz mümkün. Ortalama sıcaklık değeri olarak da yetmiş derecelere yaklaştı. Genelde altmış sekiz altmış dokuz olarak da burada seyir halindeydi. Ardından Far Cry altı oyununda burada ultra ayarlarda D L S S Quality modunda iki K ve dört K'da ayarlarını yaptığımızda sol tarafta görmüş olduğunuz gibi iki K görüntü kalitesinde daha çok yüz yirmi F P S'e yakın bir sonuç aldığını görüyoruz.
Onun yanında dört K görüntü kalitesinde ise bu değerin daha çok yüz on F P S değerleri arasında, yüz on yüz on beş arasında gezindiğini görmeniz mümkün. Sıcaklık olarak bir artış söz konusu yine iki K'dan dört K'ya geçiş yaptığımızda. iki K'da ekran kartımız elli dokuz derecelerde çalışırken, yani altmış derecenin altına bile düşüyor, düşüyor burada. dört K'da ise burada sıcaklığımızın altmış dört altmış üç derecelerde gezindiğini görmeniz mümkün. Evet, bu oyunun ardından da God of War oyununa geçiş yapalım. Burada dört K ve iki K'da yine testlerimizi gerçekleştirdik. Ultra ayarlarda D L S S Quality açık iken iki K'da genelde yüz otuz ila yüz kırk F P S'lere çıktığını görüyoruz. Yani yer yer yüz elli F P S'lere de artabiliyor. Ve genel olarak da yetmiş derecelere yakın bir şekilde de sıcaklık değerine sahipti. dört K'da ise burada F P S değerimiz genel olarak yüz ila yüz yirmi arasında gezindiğini söylememiz daha doğru olur. Yer yer yine bunda da artışlar söz konusu ancak daha stabil bir şekilde o civarda gezindi. Sıcaklık olarak da yetmiş beş yetmiş altı dereceleri gördü ekran kartımız. Ardından Fortnite oyununa geçiş yaptığımızda destansı ayarlarda D L S S Quality'de iki K'da yüz on ila yüz F P S'ler arasında gezindiğini görüyoruz. yetmiş bir derecelerde de ekran kartımız çalışıyordu. dört K görüntü kalitesinde ise burada elli ile altmış F P S'ler arasında bir düşüş oldu. Buradaki sonucunda da ekran kartımız genelde yetmiş üç derecelerde çalışıyordu. Yine hem dört K'da hem de iki K'da çok rahat bir şekilde bu oyunu oynamanız da mümkün. Son olarak da Call of Duty Modern Warfare Warzone oyununda ultra ayarlarda D L S S Quality açık iken genelde iki K görüntü kalitesinde burada yüz on beş ila yüz yirmi beş F P S değerleri arasında sonuç aldık. yetmiş ila yetmiş dört derece arasında gezindiğini görüyoruz. Aynı oyunu dört K görüntü kalitesinde ise daha çok yüz doksan beş ila yüz on F P S arasında oynayabildiğini söylemem daha doğru olacaktır. Yine iki K görüntü kalitesinde de yüz kırk F P S'lere artış gerçekleşiyordu ancak daha stabil olduğu yerlere baktığımızda bu şekilde söylemek daha doğru olacaktır. Yine dört K'da da yetmiş ila yetmiş beş derecelerde çalışabiliyor. Oyun testlerinde de gördük ki bu kartımızın F P S değerleri, sıcaklık değerleri dört K için gayet ideal. Yani beraberlik teknolojilerle baktığımızda gerçekten kullandığınızda o özellikleri burada kendisi performans anlamında ciddi anlamda fark yaratabiliyor. Bunu hani Nvidia'nın bence rakiplerine göre işte A M D tarafındaki en büyük avantajlarından biri beraberine getirmiş olduğu bu teknolojiler. E, M S I de bunu desteklemek için ne yapmış? Bu kartın daha serin çalışmasına yönelik daha düşük sıcaklıklarda çalışabiliyor. Aynı zamanda kasadaki görünüm olarak da hani bu kasadaki görünümüne dikkat eden kullanıcıları cezbe-, cezbedebilmek için güzel bir heybetli, güçlü, kaslı ve R G B aydınlatmaya sahip bir tasarımla bizlere sunuyor. Sağlamlığı açısından da gayet kaliteli bir metal backplate'e yer vermiş. Yani bu yüzden tasarım anlamında M S I güzel bir şekilde kartı destekliyor. Yazılım anlamında da Rahat bir şekilde yazılımdan tüm ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Orada kartın durumunu gibi değerlere her zaman oradan erişim sağlamanız mümkün. Yani bu kartın kendisini konumlandırdığı yere baktığımızda evet, bu kartı iyi bir şekilde kullanabilmek için bazı şeylere ihtiyacınız var. Mesela güçlü bir işlemciye sahip olmanız gerekiyor. Bu kart için dar boğaz yapmayacak. Onun yanında boyutsal anlamda hani kasanıza rahat bir şekilde sığacak ne olacak? Bir kasaya ihtiyacınız var. Çünkü o güçlü işlemciyi besleyebilmek için de bir sıvı soğutma kullanacaksınız. O sıvı soğutma ile birlikte hani kendisindeki alanı rahatlatmak için daha boyutlarına dikkat ederek bir kasa tercih etmeniz gerekiyor. E, üst seviye bir oyun deneyimi yaşayacaksınız. dört K'da olacak. Belki bin dört yüz kırk P'de kullanacaksınız. Bunun için de iyi bir monitöre ihtiyacınız olacak. E, bunların hepsini birleştirdiğimizde bizim neye ihtiyacımız var? İyi bir güç kaynağına. Yani bunun için de minimum yedi yüz elli wattlık bir, e, güç kaynağı tavsiye ediliyor. Yani bunların hepsine dikkat ederek bir sistem topladığınızda evet, R T X dört bin yetmiş Ti Gaming X Trio çok güzel bir tercih olacaktır. Yani sizler de sisteminizi daha üst seviyeye taşımak için ayrıca R T X dört bin ailesinden bir kart tercih edeyim. İşte artık R T X üç bin ailesinden bir kartı görmek istemiyorum, daha üst seviyeye atlamak istiyorum dediğinizde R T X dört bin yetmiş Ti de burada güzel bir tercih olacaktır. Bizler testte kullanmış olduğumuz M S I GeForce R T X dört bin yetmiş Ti Gaming X Trio'dan çok memnun kaldık. Gerek soğutma anlamında gerekse performans anlamında bizleri bayağı bir memnun etti. Bizim incelememiz bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.